Uçağımız iptal oldu.
Nasıl bir rüzgar ya?
Çok fazla bilinmezlik var ama en azından hareket ediyoruz yani.
Hayır işte. <laughs> Psikolojim iyi değil şu an yani.
Mükemmel devam ediyor gün ya. Baştan başlayalım istersen. Irmak'ın <laughs> annesinin babasının uçağı dün iptal olmuştu. Rüzgar durumundan dolayı Türk Hava Yolları. Sonra onlarınki bugün sabah ertelendi. Sonra onlar gittiler erkenden. Erken sabah 6'da 7'deydi uçak. Bizim de 8'de havaalanında olmamız gerekiyordu. 10'daydı uçağımız. Taksideyken bir bakayım dedim hani ne olmuş, bir değişiklik var mı? Çünkü bütün gün zaten hava durumu rüzgarlı görünüyor. Sıkıntı olabilir diye uyarı vardı hava durumunun app'inde. Baktığımda bizimki de iptal olmuştu. Zaten dün kafama takmıştım biraz.
Bizimki EasyJet bu arada.
Evet, EasyJet'ti.
Annemlerinki Türk Hava Yolları.
Yani onların Star Alliance olayı olduğu için tabii onlara mesela iptal olduğunda yine Zagreb üzerinden falan başka uçuşlar bulundu.
Ha evet. Vedalaştık. Biz sonra buraya geldik. Tabii onların şeyi yok, interneti yok ya. Hani Wi-Fi bulamadılar herhalde diyoruz. Zagreb'deler şu an. Çünkü departure'larda Zagreb görünüyor.
Evet, ama ben sonra sabah bakarken hani onlarınki kalkmış mı diye 7.15'teki Zagreb uçuşu iptal olduğunu gördüm. Ama onlarınki acaba 6 mıydı dedim. Ha belki ucundan kurtarmışlardır. Havaalanı küçük olduğu için annesi gördü bizi.
Ya onların şey oldu, direkt burada zaten Dubrovnik Havaalanı'nda Star Alliance'ın ofisi var. Bayağı uzun bir sırada bu arada beklediler. İşte uzun uzun baktıktan sonra İstanbul'a nasıl dönebiliriz diye yardımcı oluyorlar aslında. Star Alliance'ın da öyle bir güzelliği var. Önce Dubrovnik'ten otobüse Split'e geçecekler. Sonra Split'ten Frankfurt'a uçacaklar. Frankfurt'tan İstanbul'a uçacaklar. Bakalım. Frankfurt bu arada Split'ten Frankfurt'a uçak da iptal olmuştu sabah baktığında Berkay'ın ama umarım uçabilirler yani.
Bakalım. Ya evet, bir de
Nasıl bir rüzgar ya?
aradık EasyJet'i tabii onların öyle ortaklıkları falan çok olmadığı için bize dedikleri şey bugün yarın hiçbir uçuşumuz yok. Sizi bir yere de götüremeyiz. İptal edebiliriz. Siz kendiniz alabilirsiniz. Sonrasında bu masrafları internet sitesinden gösterebilirsiniz. Tam hala anlamadık yani kesin ödenecek mi diye ama business class almadığın sürece olur dedi. En sonunda 15 kere kesin mi diye sorduk.
15 kere kesin mi diye sorduk bir de yani o yüzden.
Şansımıza bakalım ne kadar şanslı olacağımızı da şu an göreceğiz. Biz baktığımızda hani Düsseldorf'a, Rotterdam'a falan yakındaki herhangi bir yere, yani Almanya'da belki Münih bile olabilir, yani trenle geçeriz. Bakalım dedik. Sonra Düsseldorf'a var görünüyor 10.50'de. Onun biletini aldık, check-in'imizi yaptık. Şu an bekliyoruz ama yani şu an
Şeyde yani hiç hayatımda böyle bir şey olmuştu. Check-in sırasında sıraya girip yani telefondan bilet aldık.
yaptık, evet.
Şey olur ya, <laughs> filmlerde olur ya.
Evet. Son dakika. When is your next flight? <laughs>
<laughs> Kalkabilip kalkamayacağı belli mi dedik. O da dedi ki daha havada hala 10'da inecek, 10.50'de işte kalkacak.
Hala belli değil.
Eğer inebilirse kalkar dedi. Sıkıntı inmek dedi.
Evet.
Değil mi?
Şu an kritik noktalardayız. Son 15 dakika içinde inerse kalkabilecek ve şu an bütün uçuşlar neredeyse sabahki iptal oldu.
47 geçiyor şu anda.
Ama inebilirler mi bilmiyorum çünkü rüzgar da bayağı kuvvetli görünüyor. İşin sıkıntısı şu, tabii ki Hırvatistan kıyı şeridinde olduğu için diğer yakındaki bütün büyük şehirlerde de bu sorun var. Yani Split'e baktık, orada da yok. Yukarıda Zadar falan bilmiyorum yani zaten yakınlarda başka bir şey bulamadık. Yani B planımız yok.
İyi de Zadar'da.
Şu an hani umarım bu uçak kalkar, o zaman cidden çok şanslıyız diyeceğim. Kalkmazsa ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Evet ya.
Çünkü 2 gün boyunca buradan uçuş yok. Yani burada durmanın hiçbir anlamı yok.
Bizim şu an beklediğimiz bu. Yani bütün hepsi iptal olduktan sonra ilk uçağı bekliyoruz. Eğer 6 dakikaya inerse binebileceğiz.
1-2 dakikaya uçağın inmesi gerekiyor.
Heyecanlı bekleyişimiz de devam ediyor bu yüzden tabii. Geri dönüyor galiba.
O zaman Eurowings bize bir şeyler ayarlayacak değil mi?
Bilmiyorum ki. Eurowings'in ofisi de yoktu. 2-3 tur atmış Dubrovnik'ten geri dönüyor zaten, baksana. Ne yapacağız?
Bilmiyorum. Mail geldi.
Ne diyor?
Alternatif bulmaya çalışıyoruz. Lütfen sakince bekleyin. 30 dakika içinde bizden bir şey duymazsanız
Korkun. Allah aşkına refund.
rebook yapabilirsiniz diyor. Ama 30 dakika bekleyin diyor. Bekleyelim mi o zaman?
Yani bilmiyorum ki.
Yer misin?
Yok sormadım.
All Düsseldorf passengers to the coffee bar, please.
Will there be a bus?
Yes.
What are we supposed to do then?
Yes.
Where are we going to, do you know?
You're going by bus to the Split, and
Okay.
Okay.
from the Split to Düsseldorf.
Ah, okay, so
You
You said, there's a
there's
will have a
flight.
gonna be a flight.
flight. Yeah.
Ah, okay, perfect.
Where should we go now?
Just go follow the others, and then in front of the building is a bus. Yeah.
Otobüs var dediler ya, o kadar <laughs> mutlu oldum ki anlatamam. Umarım öyledir. Ve Split'ten de bize bir uçak bekliyormuş zaten. Yani böyle <laughs> öyle olursa şaşırmam ha.
Annemlerle yine Split'te buluşacağız Berkay. <laughs>
Yani ama farkı görüyorsun yani uçak firmaları arasında bu Lufthansa'nın bir alt firması, diğeri EasyJet, hani daha charter bir uçak. Onlar sadece bizim yok, uğraşın kendiniz dedi. Bu arkadaşlar otobüs ayarlamışlar anladığımız kadarıyla. Erken konuştuk ama bakalım.
Binemezmişiz düşünsene.
Otobüse bindik.
Rüzgarın sesine bak. Bosna Hersek'te ara verdik. Annemlerle konuştuk şimdi, onlar da Split'e varmışlar. Uçakları da işte birazdan kalkacak herhalde, bilmiyorum. <laughs> Bakalım.
Şimdi mail geldi. Galiba Stuttgart'a gidiyoruz. <laughs> Düsseldorf olması gereken uçuşun. Onun detayı daha söylenmemiş. Yani orada ne yapacağız? Trene mi bindirecekler? Yine otobüsle Düsseldorf'a mı gideceğiz? Bakalım. Çok fazla bilinmezlik var ama en azından hareket ediyoruz yani. Gitmek istediğimiz yöne doğru sayılır.
Stuttgart'a 7'de ineceğiz. Stuttgart'tan Düsseldorf'a muhtemelen bizi otobüse götürürler. Çünkü son durağı Düsseldorf'tu Eurowings uçağının. Eğer otobüse götürürlerse 4 saat sürüyormuş. 7'den 11'e kadar ve 11'den sonra da Düsseldorf'tan Eindhoven'a hiçbir şey yok. Baktık yani BlaBlaCar da yok. Araba kullanamıyoruz. <laughs> Ne yazık ki. Ya işte Düsseldorf'ta kalacağız ya da başka bir şeyler düşüneceğiz. İyi misin?
Yoruldum bayağı. Şimdiden.
Ve saat daha 2:30. Herhalde yarın evdeyiz yani.
Daha Split'e gelmedik yani.
Daha Split'e gelmedik. Check-in'i yaptık. Yalnız Stuttgart'tan mesela Düsseldorf'a ne sağladılar hala söylemiyorlar. Eurowings'in de bir görevlisi olmadığı için şimdi kapıda anlamaya çalışacağız. Eğer Stuttgart'a bizi bırakıyorlar mı yoksa Stuttgart'tan Düsseldorf'a bir şey sağlıyorlar mı? Bakalım.
Şu an bilmiyoruz. Acaba Stuttgart'a da gidebilecek miyiz? Soru işareti oldu o da. Mükemmel devam ediyor gün ya.
Bir hafta önce bu kapıdan girmiştik. Beklenmeyen bir şey oluyor tabii ama geri dönmek buradan yine. Stuttgart'a geldik. Şimdi S-Bahn'ı yakalamaya çalışıyoruz. Galiba treni kaçırdık. Ana istasyona giden. Kaç dakika sonra var? 6 dakika sonra mı?
Hayır işte.
Schorndorf muydu o gitmemiz gereken şey?
20.20 tamam, 20.37'de orada olacağız. Bilmiyorum, S2 S3'te de ikisi de oluyor yani. 20.37'de orada olacağız. Hayır, 20.37'de buradan çıkacağız zaten. 27 dakika sürüyormuş. 20.51'e yetişemişiz.
Hiçbir şey herhalde düz gitmiyor.
O kadar açım ki.
Hiçbir şey yemedik doğru düzgün. Kaç saattir? Sabah kahvaltısı.
Tamam, Hauptbahnhof'ta o zaman yetişemeyeceğiz nasıl? 21.51'e bineceğiz.
10 dakikayla Stuttgart'tan Düsseldorf'a gidecek treni de kaçırdığımız için orada da bir saat bekleyeceğiz. Daha sonra tabii Düsseldorf'tan Eindhoven'a gitme olayı var. Onu oraya gelemedik bile. İstasyona geldik, Hauptbahnhof'a, Stuttgart'taki. Ama 8.50'deki treni tabii ki kaçırdık muhtemelen. Büyük bir rötar yapmadıysa ki ihtimali yok herhalde. 9.50'deki tren de biri geçe gece yarısını Düsseldorf'ta olacak. Bakalım oradan sonra ne yapacağımıza daha karar veremedik. Orada mı kalırız yoksa bir şekilde Eindhoven'a mı gitmeye çalışırız yine de göreceğiz. Frankfurt'u geçtik. Herhalde her şey yolunda giderse 40-50 dakikaya Köln'e gelmiş olacağız. Orada 4 dakikalık aktarmayla eğer yetişebilirsek de son tren olan Düsseldorf trenine yetişeceğiz. Düsseldorf'ta kalıp erkenden Eindhoven'a geçmeye karar verdik. Umarız en azından Düsseldorf'taki ilk trene yetişiriz. Böylelikle bir saatte bile Köln'de beklemek zorunda kalmayız. Çünkü 4 dakikamız var sadece yani. Koşmamız gerekecek. Bakalım yetişebilecek miyiz?
De benim kulaklarım kötü olmaya başladı. Önce bu kadar otobüsten sonra herhalde uçak da kötü geldi.
Bir de tren de şu an
Bir de tren çok hızlı gidiyor. O yüzden çok endişelenmeye başladım kulaklarım için. <laughs> Psikolojim iyi değil şu an yani.
çok iyi olmadı yani. Şu an baktığımızda herhalde 16 saattir falan yoldayız. 24 saati de geçmiş olacak. Bir de yani hava yolları çok sonuna kadar sorumluluk almadığı için bayağı bir ekstra masraf yaptık. Bakalım onları da geri almaya çalışacağız.
So, meine Damen und Herren, nächster Halt ist dann in Kürze die Endstation Köln Hauptbahnhof.
Düsseldorf treni de gecikmeli bir saat. Saat 1.30'a kadar buradayız yani. Trenimiz 70 dakika geç kalınca, gecikeceğini öğrenince yani daha doğrusu biz. Yani bu da 1.30'da 2'de orada olmamız anlamına geliyor. Biz de Köln'deki Ibis Otel'e bakalım dedik ama meğersem tamamen doluymuş. Başka da otel bulamadık. Merkezdeki yerler şu saatte bayağı kötü görünüyordu. Yani sokaklar daha doğrusu. O yüzden tekrardan istasyona geldik.
Bir saat burada Düsseldorf'a gitmeyi bekleyeceğiz bu sefer de.
Would you know the names of any other hotels close to Hauptbahnhof so that we don't need to, because we will arrive there quite late. Yeah, we tried Ibis Hauptbahnhof. Okay, thank you, bye.
Yepyeni bir otel. Bizim için fark etmiyor.
Oda turu gelir mi Berkay?
Oda turu geldi.
<laughs>
Burada yatak. Burada koltuk.
Aa, çok tatlı ya.
Kocaman bir televizyon. Balkonu var. Burada mutfağı var. Kahvesi var. Ayvası var, balı var.
Berkay, bakar mısın manzaraya?
Oo. Göstereceğim. Duşu da çok güzel. Yani oda mükemmel. Gönül isterdi ki
Çok tatlı ya oda. Bakar mısın? Şuradan geldik yani. <laughs> Direkt tren manzaralı.
tren manzaralı.
Ve dolunay.
Yollar ve tren. Oo, dolunaya bak. Oh, geldik.
İyi geceler.
İyi geceler. Artık yolculuğumuzun son anları. Ben de birazcık tıraş oldum. <laughs> Yenilenmiş hissetmek için Eindhoven'a doğru yola çıkıyoruz. Daha iyiyiz ama bugün herhalde.
Evet, dün çıktığımızdan 24 saat sonra eve gelmiş olacağız.
Otelden çok memnun kaldık bu arada. Çok iyi geldi. İyi ki kalmışız.
Evet, kahvaltısı çok güzeldi. Çekmedik yani ama eğer Düsseldorf'a gelirseniz değil mi? Öneririz aslında.
Öneririz. Aynen. Otelden ayrıldık. Şimdi treni yakalamak için hızlı hızlı yürüyoruz ama umuyoruz ki bugün işler birazcık daha yolunda gidecek. Dün yani talihsiz serüvenler dizisiydi resmen.
Ay, son olarak bu trene de koşarak yetişmemiz gerekti. Artık koşmaktan, bir şeylere binmekten o kadar sıkıldım ki. <sighs> Artık lütfen eve gidelim.
Eindhoven'a geldik sonunda. Saat 1'e çeyrek var öğlen. Dün sabah 8'de çıkmıştık yola Dubrovnik'ten. 24 saati de geçti artık. Ama dinlenmek iyi geldi. Yani en azından benim suratım o yüzden birazcık gülüyor. Düne göre.
Ben yorgunum ama evet.
Irmak hala yorgun.
İyi oldu gelmek.
Evet.
<laughs>
Öyle. Haftaya görüşürüz.